Bugünün faydalı bilgisi çocuk terbiyesinde tutulacak usulün nasıl olması gerektiği hususunda olacak.
Bir çocuk bir kusur işlerse mutlaka bir ceza tayin etmek lazımdır. İtaatsizliğe, serkeşliğe en az sebebiyet verdiren kimse, terbiyede işini en az ceza ile bitirmeye muvaffak olur.
Ama ağır ve uzun cezalardan çekinmek lazımdır. Yerine göre bir cezanın faydalı yahut beyhude olup olmayacağı, çocuğun terbiyesiyle meşgul olanın rıkkat ve muhabbeti ile tayin edilir.
Bir esas olmak üzere tecrübeleri görülen aşağıdaki kaideler gösterilebilir.
Ceza adilane olmalı ve hududu aşmamalıdır.
Ceza, kabahat sabit olur olmaz derhal tatbik edilmelidir.
Hiçbir mürebbi hiddetli ve ilk tehevvür esnasında cezalandırılmamalıdır.
Ceza büyükler huzurunda tatbik olunmalıdır.
Çok müessir bir ceza sevdiği yemeklerden mahrum etmektir.
Tevbih ve ceza atlatıldıktan sonra çocukla hemen barışmak gerektir.
Ceza dayak şeklinde tatbik olunursa çocukla mürebbi arasında itimada müstenit bir rabıta husule gelmesi ekseriyetle imkansız bir hale gelir.
Fakat bizim oğlanın arkası kaşınıyordu.
Biz öyle zannediyoruz ki bir çocuk üç yaşını aştıktan sonra ona dayak atmak caiz değildir. Bilhassa en ziyade fırsat zuhur eden on iki yaşlarına kadar.
Çünkü bu yaşlarda çocukta haysiyet ve şeref hissi pek ziyade kabarıktır.